Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Cadillac BLS fiyatlarını göz atacağız. Burada bir adet 2008 model dizel otomatik vites aracımız var. Aracımız 268.000 kilometrede 150 beygir, motor hacmi net olarak 1910 cc. Gümüş grisi 4 kapı bir araç. İç tasarımı bu şekilde, gayet sade ve modern diyebiliriz. Teknik özelliklere göz attığımız zaman aracımız şehir içi 9.9 litre, şehirler arası 5.6 litre ile neredeyse hiç yakmıyor diyebiliriz. Aracımızın yakıt depo hacmi 58 litre, maksimum ağırlığı 1.5 tonun üzerinde. Dolayısıyla kaza riski düşük, bagaj kapasitesi 425 litre ile gayet geniş diyebiliriz. Diğer aracımız 2007 model dizel otomatik vites 280.000 kilometrede 150 beygir. Aracımızın fiyatı 1 milyon 150 bin lira. Kocaeli İzmit'te bulunan bir aracımız. Aracımız arka çaprazdan bu şekilde gözüküyor. İç tasarımı da bu şekilde. İlan detaylarını videoyu durdurup buradan okuyabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.